Claude Code mu, ChatGPT Codex mi? Yapacağım tüm yorumlar subjektif bir deneyimin sonucudur. Hadi başlayalım. Şu an son kullanıcılar için harika bir dönemden geçiyoruz. Neden? OpenAI, Anthropic ile yarışabilmek için vanaların altını açmış durumda diye gözlemledim. Bu vanalardan bir tanesi bağlam penceresi. Diyelim ki bir arkadaşınızla kafede buluştunuz ve saatlerce sohbet gerçekleştirdiniz. Sohbetin sonlarına doğru sohbetin başına yaptığınız herhangi bir göndermeyi arkadaşınızın rahat bir şekilde anlamasına bağlam diyebiliriz. Yapay zekada aynı bu mantıkla çalıştığını düşünebilirsiniz. Bu da büyük projelerinizde yapacağınız değişiklikleri daha az promptla kendinizi ifade ederek sonuca varabilmenize sağlıyor. Aynı şey Claude Code için geçerli. Onun da bir kotası var ama çok daha sınırlı. İkinci bir gözlemim ise Claude Code'un ChatGPT oranla veri havuzunun çok daha eski kalmış olduğunu düşünüyorum. Ben Flutter ile uygulamalar yazıyorum genelde ve Flutter'ın değişen şeylerini Codex çok daha iyi bilirken Claude Code için aynı şeyi söyleyemeyeceğim. Hatta bazı şeyleri unutabiliyor. Üçüncü bir değerlendirme ise algoritma yazdırmak istediğimde Claude'un ChatGPT'nin bir tık geride kalmış olması. İkisine de aynı promptu vermiş olmama ve ikisinden de aynı çıktıyı beklememiş olmama rağmen Codex benden daha az prompt isterken Claude Code'a çok daha fazla prompt girmek ve onu çok fazla itere etmek durumunda kaldım. Bunlar benim deneyimlerimden çıkardığım gözlemler ve farklar. Sizce hangisi çok daha işinize yarıyor? Diğer bir videoda da ise Gemini ile diğer iki yapay zeka modelini karşılaştırmak istiyorum. Böylece kafamızdaki bütün soruları ortadan kaldırabiliriz diye düşünüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Takip etmeyi ve beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.